Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Parçacık fiziği ile alakalı daha önce şu konuları da genişçe de anlatmıştım. İnşallah bundan sonra bir 3 aylık dönem parçacık fiziği üzerine programlar yapacağım. Daha önce anlattığım bazı konuları özet olarak geçeceğim. Daha önce özet olarak geçtiğim bazı konuları daha geniş anlatacağım ve anlatmamış olduğum konuları da anlatacağım. Şimdi şu standart modeli bir hatırlayalım. Neler vardı? İlk tasarımda atomu şu şekilde düşünüyorduk. Bir atomun çekirdeği var. Dışta yörüngelerde elektronlar var. Atom çekirdeğinde de proton ve nötron var. Yörüngede de elektron var. Bunlar biliniyordu. Sonra bunların daha alt parçacıklardan meydana gelebileceği ve arada da etkileşim için bir kısım kuvvetler kullandığı keşfedildi. Şu anda kabul gören bu ittifakla şu anlatacak olduklarım kabul görmüş durumda. Standart modelde ne var? Standart modelde proton ve nötron bunların kuarklardan meydana geldiği düşünülüyor. <coughs> Protonda bir yukarı kuark var. Yalnız bunların her birinin iki tane daha yedeği var. Bu yedek olanlar daha büyük ama daha kararsız. Bir müddet sonra buna bozuluyor. Bir de aşağı kuark var. Bunun da gene acayip ve alt kuark. Bunun daha ağır ama daha kararsız modelleri. Yukarı kuark, aşağı kuark. Bu yukarı kuark, şunların üçü de artı 2 bölü 3 elektriki olarak değeri bu. Aşağı kuarkın eksi 1 bölü 3. Bir protonda iki tane yukarı kuark vardır. Bir tane de aşağı kuark vardır. Bunları topladığımız zaman ne olur? 2 bölü 3. 2 bölü 3 artı artı eksi 1 bölü 3. 4 bölü 3 eksi 1 bölü 3'ü çıktık. 3 bölü 3 artı o da eşittir 1 artı 1. Proton artı 1 değerliktir elektriki olarak. Peki nötronda bir yukarı iki aşağı kuark var. Yani U, D, D. 2 bölü 3 artı eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3. İkisini topladık. 2 bölü 3'ten çıktı 0. Demek ki nötronun değeri 0. Elektriki değeri, değerliği.
Bu tılsım ve üst kuark, acayip ve alt kuark, bunlar daha sonra keşfedildi. Proton ve nötrona baryon deniyor. Baryon ağır demek, 3 kuark içeriyor. Bu Yunanca ağır kelimesinin karşılığı. Bunun yanında elektron. Önceden beri elektronu biliyorduk. Sonra bunun daha iki ağır formu olduğu görüldü. Birisi müon, en sonunda tau keşfedildi. Bu müon, hatta tau keşfedildikten sonra artık bunlara lepton demek biraz ayıp oluyor. Lepton küçük demek, tau bayağı ağır, büyük, kütleli. Ama bir kere bunlara lepton dendi. Bir de nötrino keşfedildi geçen yüzyıl içinde. Bunların her biri için bir nötrino var. Yani elektron nötrino, müon nötrino, tau nötrino olarak. Bunlara da lepton <coughs> deniyor. Lepton da Yunanca küçük demek. Baryon ağır demek, lepton küçük demek. Bunlar madde. Şimdi burada 3 kuark var ama bir de daha ara kütlede bir madde çeşidi var. Mezon deniyor. Bu da mezon da orta düzey. Mesela ektoderm, endoderm, mezoderm. Mezo orta demek. Mezon deniyor. Mezonda bir kuark bir de antikuark var. Bunun işte pion, kaon, eta vesaire bunun çeşitleri var. Bunda bir kuark bir antikuark var. Yani şu 3 kuarktan oluşuyor o ağırlıkta. Bu mezonlar iki işte kuark ve antikuarktan oluşuyor. Bunlar orta ağırlıkta. Baryon ve mezon ikisine birden hadron deniyor. Hadron da gene iri, kalın demek Yunanca. Bu nötrino ve elektrona da lepton deniyordu. Şurası baryon, mezonla beraber hadron, baryon artı mezon. Bunlar lepton, bunların hepsine de fermiyon deniyor. Fermiyon da Enrico Fermi, şu atom bombası yapımında da çalışmış. O bayağı çok kuvvetli fizikçidir o. Onun ismine verilmiş bunların hepsine, bunlara fermiyon deniyor. Bunlar madde. Bir de kuvvetler var. <coughs> Kuvveti taşıyan bozon deniyor bunlara. Elektromanyetik kuvveti taşıyan foton. Yani iki tane elektron birbiriyle nasıl etkileşiyor? Foton değiş tokuşu yapıyorlar, itiyorlar birbirlerini. Mesela.
Ya da elektronla protonun çekim kuvveti, fotonla oluyor bunların kuvvet aktarmaları. Birincisi foton. İki, güçlü kuvvet. Bu güçlü kuvvete gluon deniyor. Glue yapışkan demek, yapıştırıcı demek. Hatta o şekilde bir yapıştırıcının şeyi de o galiba. Markası da mı vardı öyle? Dendi ki şu 3 tane kuark var bir protonun içinde. Peki bu 3 kuark niye tutuyor birbirine? Niye bir arada duruyor? İşte bunu bir arada tutan, gene protonları da bir arada tutan gluon denen güçlü kuvvet ya da güçlü nükleer kuvvet deniyor. Bunun yalnız çok az etkileme alanı. Yani çok hızlı etkisini kaybediyor bu. Proton içinde ya da protonları bir arada tutabiliyor. Hatta atom çekirdeği tabiatta 92 proton artı nötron da oluyor. Tabii bir müddet sonra nötron da olması gerekiyor. Protonlar birbirini ittiği için zaten hidrojen hemen helyumdan itibaren proton artı nötron oluyor. Onlar bir denge de sağlıyor. Ama gene gluonun gücüyle bir arada tutuluyor bunlar. Uranyuma kadardır tabiattaki maddeler. 92 proton. Ondan fazlasını bu gluonun bir arada tutmaya gücü yetmiyor. Çok kısa mesafede etkilidir gluon. Protonun ve nötronun kendisini bir arada tutar. Kuarkları bir arada tutar. Bir de protonlar arası çekimin, proton nötron arası çekim bir arada tutma. Onu da gluon yapar. Güçlü nükleer kuvvet deniyor. Çok güçlüdür ama çok kısa mesafede etkilidir. Hatta bununla alakalı, işte şu boyutlarla alakalı, bununla alakalı da bir spekülatif bir şeyler anlatacağım. Ama önce spekülatif olmayan herkesin kabul ettiği şeyleri anlatarak devam edeyim. Zayıf kuvvet. Bu zayıf kuvvet ışıma yapılabilmesi için, yani proton nötrona, nötron protona dönüşebiliyor. Bir elektron saçabiliyorlar. Bu çeşit şeylerin yapılabilmesi için zayıf nükleer kuvvet gerekiyor. W ve Z bozonu var burada. Bu W zaten weak, zayıf buradan geliyor zaten. Bunu da evet, bir de Higgs alanı ve Higgs bozonu. Bu ta 2012'de ondan sonra görüldü. O zamana kadar spekülatif olarak bahsediliyordu. Şimdi bu Higgs alanı ve Higgs bozonunun olduğu da gösterildi artık. Bunlar da bozonlar. Bir de kütle çekim kuvvetini ileten gravitondan bahsediliyor. Onu da inşallah daha genişçe anlatacağım. Bu geçmişte anlatılanların özeti oldu bu. Şimdi Bunlar 3 tane kuark nasıl bir araya geliyor? Bir kuantum elektrodinamiği vardır. Bir de kuantum kromodinamiği vardır. Kuantum kromodinamiği proton ve nötron içinde olan bir şey. Burada kırmızı, mavi ve yeşil deniyor ama bunun şu hakiki renklerle alakası yok. Anlatım kolay olsun diye bu şekilde söyleniyor. Deniyor ki rüzgar gülü gibi kırmızı, mavi ve yeşil üç tarafa kuarkların bir kuvvet uyguluyor. Bir de bunların anti kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil üçü bir araya gelince renksiz oluyor, beyaz oluyor. Hani şu yedi ışık, hani ışık prizmadan geçirince bir tayfa ayrılıyor. Toplayınca beyaz ışık oluyor. Bu da deniyor ki nötr oluyor. Yani şu rengi kırmızı, mavi, yeşil topladığın zaman beyaz oluyor. Bir baryon bunların antileri olduğu zaman anti kırmızı, anti mavi, anti yeşil, bu sefer anti baryon ortaya çıkıyor. Bir de bunlar iki tane kırmızı ve anti kırmızı. Bu da mezonu meydana getiriyor. Mesela kırmızı, anti kırmızı gibi. Bu kromodinamik, bunu genişçe anlatacağım. Gene bir özet olarak şimdi söylemiş oldum. Bir de kuantum elektrodinamiği. Burada Feynman diyagramları. Feynman'da bir deha var. Bir taraftan fizikçi olarak dahi Nobel de almış zaten. Bir taraftan da hala şu anda mesela CERN'de şu parçacık, foton vesaire etkileşim bunlardan bahsedilirken bunları Feynman diyagramlarıyla anlatıyorlar. Matematiği karmaşıktır ama ya sanki böyle karikatürize etmiş gibi bir şekillerle bir şeyler anlatılıyor. Bunda özünü anlıyorsun meselenin, sonra matematiğini yap üstünde. Feynman şöyle diyor, diyor ki parçacığı düz bir çizgi olarak göstereceksin diyor. Mesela fotonu da şöyle işte dalga şeklinde, o şekilde bir çizgi olarak. Diyor ki mesela bir elektron geldi diyor. Bir başka elektron da geldi. Bunlar diyor bir foton alışverişi yaptı. Sonra birbirini ittiler ve saptılar. İkisi de birbirinden uzaklaşarak gitti. Burada zamanın yönü olarak da bu taraftan geldi, bu tarafa doğru gitti. Bu şekilde Feynman diyagramı üstünde. Şurada da bir foton alışverişi var. Diyor ki bu şekilde gösteriyor. Şimdi Değişik diyagramda değişik değişik şekiller yapılabilir. Mesela burada işte foton alışverişi üzerinde biraz daha değişik bir etkileşim şekli, daha değişik etkileşim modeli. Ama bu şekilde parçacık artı foton kuvvet etkileşimini çok basitleşiyor bu anlaması, kavraması üzerinde çok rahat düşünebiliyorsun. Şimdi şöyle bir şey söylemiş Feynman, diyor ki bir elektron bir başka elektronla geldi parçacık, foton alışverişi yaptılar. Sonra diyor bu elektron yoluna devam ediyor. Yolundan saptı, birbirini itti. Ha burada da şöyle bir izah getiriyor bu. Eksi kuvvetler nasıl olur da birbirini iter? Bunu da gene analoji yapmak için iki tane şahıs var, patenci diyor. Buz üstünde geldiler. Bir patenci oradan geldi, bir patenci de ben geldim. Ben ona bir top fırlattım. Top fırlatırken, ileri doğru fırlatırken ben geri kayıyorum. Bu denge olsun diye. Yani bu tarafa bir güç uyguladım. Ben geri kayıyorum. Sonra o topu karşıdaki yakaladı. Yakalayınca o etki sebebiyle kaydı biraz. Bu diyor o şekildedir. Elektronlar birbirini itmesi, foton fırlatıyor. O foton gitti, öbürünü bu fırlatırken bir güç kaybetti, öbürü de güç kaybetti. Yani bir geri itme kuvveti, geri tepme kuvveti oldu. İkisi birbirinden uzaklaştı. Bu anlaması kolay olsun diye. Peki eksi ve artı birbirine nasıl çeker? Bu da diyor ki şu tarafa bir bumerang fırlatırım. Öbür tarafta insan var, ben bu tarafa bumerang fırlatıyorum. Bu gider öbürünün öbür tarafından çarpar, bana doğru iter. Ben de bu tarafa fırlattığım için bu tarafa kaymış olurum. Birbirimize doğru yaklaşmış oluruz. Şimdi bu spekülatif bir şey. Şu eksi artı ile alakalı inşallah bazı şu söylediğim gibi bu geçen yıldan beri, daha önceden beri de bu eksi artı nasıl birbirini itiyor, niye birbirini çekiyor? Bununla alakalı spekülatif bir şeyler söyleyeceğim ben ama şu konuları biraz ilerleyelim. Sonra orada nasıl oluyor da eksi güçler birbirini etkiliyor, artı güçler nasıl birbirini, eksi artı. Artılar birbirini itiyor, eksiler itiyor, eksi artı çekiyor birbirini, zıt kutuplar. Bu nasıl oluyor? Nasıl böyle bir şey olabilir? Onunla alakalı spekülatif bir fikir var aklımda. İnşallah biraz program ilerleyince anlatacağım bunları. Ama bunlar benim spekülasyonum diye anlatacağım. Bunlar fizikçilerin söylediklerini anlatıyorum şu anda. Bu diyor ki böyle bir şey olabilir diyor. Yani birbirini itme ya da çekme kuvveti. Şimdi burada şöyle bir sabit çıkıyor ortaya. İki tane elektron geldi. Foton alışverişi yaptılar, etkileştiler. Sonra bu elektronun biri giderken bir tane foton salıyor.
Tabi foton salınca enerji kaybetmiş oluyor biraz. Bundan sonra yavaşlıyor foton saldıktan sonra. Bu oran, yani iki tane elektron geldi, birbiriyle etkileşti. Sonra birbirleriyle uzaklaşırken birinin bir foton salma oranı 1 bölü 137. Yani 137 defa iki elektron bir araya geldi. Bu şekilde foton alışverişinde bulundu. Sonra birbirinden uzaklaşarak yoluna devam ederken birinin foton salma oranı 1 bölü 137. Yani 137'de bir defa bir foton daha salıyor bu. Böyle oluyor bu. Mesela bu iki tane foton salabilir mi? Evet. İki tane foton salma oranı 1 bölü 137 çarpı 1 bölü 137. Bu da yaklaşık 1 bölü 19.000. 19.000 tane. İki tane elektron bir araya geldi, etkileşti, uzaklaşırken iki tane peş peşe foton salma ihtimali 19.000'de 1. Ama bu çok sabit bir şey. Yani iki tane elektron bir araya geldi. Bu ihtimal 137'de 1. Bu bir sabit. Ya bu niye böyle oluyor? Hani şu 26 tane sabit var ya, bir tanesi de bu. Bunu Pauli, Wolfgang Pauli, bu da Nobel'li bir fizik dahisi. Hatta bu işte o dışarılama ilkesini o buluyor. İşte bir elektron, iki tane elektron, biri bu tarafa spin atarken öbürü başka tarafa atabiliyor. Yani ancak iki tane olabiliyor bir orbitalde. Bunları ortaya koyan şahıs bu Pauli. Nobel'li bu. Ha buna takılıyor. Diyor ki bu niye 137'de bir ya? Buradan şu numeroloji mevzu var ya, hani bir 19'cular falan da vardır ya, bu da 137'ye takılıyor. Hatta Carl Jung psikolog onunla birlikte çalışıyor. Bu niye diyor böyle? Sonra Pauli bunun üzerine takılıyor epeyce. Niye bu rakam böyle diye. Sonra kanser oluyor. Pauli öldüğü zaman yattığı hastanedeki odanın numarası da 137. Sonra pankreas kanseri oluyor. 1958'inde vefat edip gidiyor. Ama şu 137'de 1. Niye? Bunu hala çözülebilmiş değil. Ama o oran kesin. Yani 137 tane etkileşim olduğu zaman birinde bir tane foton salınıyor. 1 bölü 137 çarpı 1 bölü 137, yani 1 bölü 19 binde birinde iki tane foton salınıyor. Bu hep böyle oluyor.
Ya da atomlar, mesela bir atom grubu var. Bunların işte şu kadar zamanda bir tanesi bozunur. Hangisi bozunur belli değil ama bir tanesi illaki bozunur. Bununla alakalı, şu kuantum mevzuyla alakalı Einstein diyor ki ya bizim bilmediğimiz bir şey var diyor. Tanrı zar atmaz diyor. İlla ki diyor onu belirleyen bir sebep olmalı, bir fizik kaide, kural bir şey olmalı. Şu anda keşfedemedik. Ancak oran sabit. <coughs> Hangi elektron şu ışını saçacak ona dair bir bilgimiz yok. Bununla alakalı da fizikte bilim ilerlediği zaman belki o konuda bir şey keşfedeceğiz ama şu an için ihtimal kesin ama hangi elektron saçacak onunla alakalı şu anda fizikçilerin kabul ettiği, diyorlar ki biz hani böyle derinde başka bir bilimsel kaide kural var. O kural olmadığı yönünde de diyorlar. Yani olmadığını da kabul ediyoruz diyorlar. Ama Einstein de inatla diyor ki Tanrı zar atmaz. O zamanki başka bir fizikçi de diyor ki Tanrı'ya ne yapacağını söylemekten vazgeçiyor. Sen mi söyleyeceksin diyor Tanrı'ya ne yapacağını. Einstein'de o şey daha meşhurdur Einstein'ın Tanrı zar atmaz lafı. <laughs> Evet <coughs> bir taraftan da <coughs> bu şekilde bir etkileşim var. Şimdi gene önceki konulardan bir şey hatırlayalım. <coughs> Elektron ile birlikte önce teorik olarak dendi ki Dirac önce diyor ki bir pozitron da olmalı diyor. İşte antimadde, anti elektron. Sonra da <coughs> bunlar gösterildi de hatta ilk yapmada bir sis odası, buhar odası yapıyorlar. Orada fark ediyorlar. İşte mıknatıslar da oluyor. Onlara bakıyorsun ki aynı kütlede ama öbür tarafa gidiyor. Manyetik olarak karşı tarafa gidiyor. Hatta antiprotonlar, proton artı onun gittiğinin tersine gidiyor. Antiproton eksi yüklü oluyor. Antielektron artı yüklü oluyor. Pozitron. Burada da <coughs> şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi bir protonda iki tane yukarı, bir tane aşağı kuark var. <coughs> Şu bir tane yukarı kuark aşağı kuarka dönüşmesi için bir salınım yapıyor. O salınan şey pozitron. Tam elektronla aynı kütlede ama ters kutupta. Anlıyorsun ki bunu boyayan, yani artılığı veren o artı 2 bölü <coughs> artı 2 bölü 3 eksi 1 bölü 3'e düşürecek. Yani artı 1 Elektrik kuvvetini veren pozitron. Bunun birleşimi nasıl olur? Yani kuarkla onun birleşimi nasıldır? Gene bu spekülasyon yapacağım konulardan bir tanesi o. Onu da inşallah gelecekte anlatacağım. Şu an için sadece mevzuyu kavrayalım diye konuları anlatıyorum. Evet. Atom altı parçacıkların standart modelin özeti bu. İnşallah bundan sonra biraz daha genişçe, bunu geniş anlatmıştım. Bundan sonra özet olarak anlattığım bir şey var. Şu kuantum kromodinamiği, bunu bundan sonraki programda geniş anlatacağım. Daha önce özet anlatmıştım. Şu anda yani hepsi toplamda benim öğrendiğim, benim bildiğim kadarıyla geniş şekliyle anlatacağım. Ama söylediğim gibi bir ortalama lise bitirmiş, işte ortalama biraz tabii irade harcamayı da göze almış insanların anlayacağı şekilde, bir de tabii benim bildiğim, benim anladığım kadarını o şekilde inşallah anlatacağım. Şu kuantum kromodinamiğini bir dahaki programda daha genişçe anlatacağım. Önceki programlarda anlattığımdan. Selamun Aleyküm.